AK Parti Bilecik İl Başkanlığı'nca düzenlenen Teşkilat Akademisi programı milletvekilleri, belediye başkanları, teşkilat mensuplarının katılımıyla başladı. 2 gün sürecek programın açılışını yapan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın anlatımını pür dikkat dinlendi. Bilecik Şeyh Edebali Kültür ve Kongre Merkezi'nde AK Parti Genel Merkez Ar-Ge Eğitim Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen'in öncülüğünde 2 gün sürecek olan AK Parti Teşkilatı Akademisi programında AK Parti'nin önde gelen isimleri ve alanında uzman kişiler AK Partililer ile bir araya geldi. Açılış konuşmasını yapan AK Parti Bilecik İl Başkanı Serkan Yıldırım, Teşkilat Akademisi'nin önemine değinerek, yaptığımız eğitim programlarıyla teşkilat mensuplarımızın partimize olan bağlarını güçlendirmeyi, motivasyonunu artırmayı, inançlarını sağlamlaştırmayı, özgüven ve heyecan çoğaltmayı hedefliyoruz dedi.
Arkadaş Bey birazdan sizlere sohbet edecekler. Ben onun için uzatmak istemiyorum. Hemen sözü ona vereceğiz. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Bu Teşkilat Akademisi gerçekten önemli. İzlediğinizde zaten keşke bitmesin diyeceğiniz anlar olacak. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Herkes sonuna kadar burada kalsın.
Osmanlı Beyliği'nin neşvi nema bulduğu bu topraklara Ahi Şeyhi Osman Gazi'nin kayınbabası ve hocası, Osmanlı Devleti'nin fikir babası Şeyh Edebali şehri Bilecik'e, Osmanlı'nın ilk payitahtı, tarihin huzurun, yeşilin, şifanın, Emir Sultan'ın, Somuncu Baba'nın, Üftada'nın şehri Bursa'mızdan siz değerli dava arkadaşlarıma bol bol selam getirdim. Önce onu ifade edeyim. Her birimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın temsilcileriyiz. Kıymetli kardeşlerim, bu hareket yerel yönetimlerle başlamış bir harekettir. 1994 senesinde benim yaş jenerasyonumda olan ve üzeri çok iyi hatırlarlar. İstanbul'da susuz bir İstanbul'dan, çöp dağlarından, velhasıl her alanda sıkıntıdan bahsedilirdi. Recep Tayyip Erdoğan geldi, ekibiyle beraber dalga geçildi. Yağmur dualarına çıkıp siz Allah'tan mı su bekliyorsunuz gibi dalga geçerek efendime söyleyeyim hangi parayla, hangi imkanla yapacaksınız ki iktidar partisine mensup da değildik. Nihayetinde Sayın Cumhurbaşkanımız sadece 3,5 yıl belediye başkanlığı yaptı. Hatırlayın, çünkü daha sonra cezaevine girdi. Siirt'te okuduğu şiirden dolayı. Ve o 3,5 yıllık süreç zarfında bugünkü hareketimizin yolu açıldı kıymetli kardeşler.
Halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla çalışan, millete hizmetkar olmayı her türlü payenin üzerinde gören bir siyasi harekettir. Milletimize olan sevdamızı, Türkiye'yi eğitim, sağlık, adalet ve emniyet başta olmak üzere her alanda ileriye taşıyarak gösterdik. Cumhuriyet tarihinde yapılan hizmetlerin kat be kat fazlasını 2002'den bu yana milletimizin istifadesine sunmayı başardık.